Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yeni videomuzda size en sevdiğim Hot Wheels'ları tanıtacağım. Hot Wheels belki bilmeyebilirsiniz. İşte şöyle güzel arabalar var. İşte bayağı güzel bir araba yani. Benim 100 tane oldu şu anda. Bazıları koltuğun altında da, neyse onları sonra çıkartırız. İşte şimdi neyse konumuza dönelim biz. İşte şimdi ilk olarak size göstereceğim araç şöyle bir şey. İşte bayağı güzel. Yani gördüğünüz gibi tekerlekleri de var. Tekerleklerini döndüreyim size. Şöyle şöyle güzel bir tekerlekleri var. Markasına hemencecik bakıyorum. Markasına baktım. Güzel bir markası var. Vat 42. Şimdi ikinci arabamıza geçiyoruz. Şimdi ikinci arabamız Batman serisinden. Şöyle bir araç. Yani bayağı güzel, sporsonik gibi gözüküyor. Batman serisinden zaten. Yani bayağı da hızlı gidiyor yani. İşte bayağı tekerleklerine. Markasına bakıyorum. Markası Team DC Comics S15. Şimdi de üçüncü arabamıza geçiyoruz. Üçüncü arabamız bir yarış arabası gördüğünüz gibi. Şöyle işte daha diğer yarış arabaları var. Onları sonra göstereceğim. Şöyle bayağı yani mor tekerlekleri var. Şu anda görünmüyor olabilir. Ha, birazcık gözüküyor. İşte bir de böyle bir araç yani güzel spor yarışlarda kullanılan bayağı hızlı giden bir araç. Üçüncü arabamızı, aman dördüncü arabamızı hemencecik buluyorum size. Birazcık bekleyin. Evet. Ha, tamam. Dördüncü arabamızı bulduk. Şöyle bir uzay arabasına benziyor. Bayağı güzel ve hızlı giden bir araç. İki tane egzoz var arkasında. Markasını söyleyeyim. Aman yanlış işte. Bir önceki markası söylemiştim. Hemencik söyleyeyim. Şu arabayı gördüğünüz gibi. Bakayım. FB Racer. Tamam. Şimdi bununkini söyleyeyim. Dinosaur. Güzel bir markası varmış ha. Güzel, aynı uzay arabası gibi bir şey bu. Bir galaksi arabası gibi.
Sonra 5. arabamızı buluyorum. Veya Hot Wheels'ları çok olduğu için bulması biraz zor. Tamam. Bunlar gibiyim, bulur gibiyim. Az kaldı. Ve sonunda buldum. Vay ya, 5. arabamız çok güzel. Baksanıza şunun güzelliğine. Süpersonik geleceklerde kullanacak araçlardan. Hot Wheels'ın 2020 serisinden. Markası Formula E Gen 2 2019 model, gördüğünüz gibi gerçekten de son model araçlardan. Hot Wheels'ın gelecekteki kullanacak araçlardan. Biliyor musunuz? Bu aracın gerçeği de var. Bir kez de bir spor kanalı izlerken bu aracın gerçeğini gördüm. Yarışta spor dallarından birine katılıyor. Ve bunu da onda gördüm. Elektrikli araç şampiyonası. Şimdi 6. arabamıza bakalım. 6. arabamızı da buluyorum hemencecik. 6. araba. Ha, bulduk. Şimdi 6. arabamız güzel. Şöyle süpersonik bir araç. Turuncu. Turuncu renkli. Tekerlekleri kopacak diye birazcık endişelenmişsinizdir. Ama merak etmeyin. Tekerlekleri kopmaz. Zaten böyle araçlar güvenliğe karşı sorumlu ve tutumlu. Şöyle gördüğünüz gibi değişik bir süpersonik bir görüntüsü var. Markasını söyleyelim. Paradox. Paradox markası güzel. Bugünkü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.